Sayın Rektörümüz, üniversitemizin ve fakültemizin saygıdeğer temsilcileri, dekanlarımız, öğretim üyelerimiz, kıymetli meslektaşlarım, sevgili konuklarımız, çok saygıdeğer eli öpülesi evlatlarımızın ana babaları ve bütün misafirlerimiz. Şimdi izninizle bugüne kadar aşağı yukarı on beş on altı yıllık bir öğretim süresinde dirsek çürütüp şu giydikleri giysiye layık olma ümidiyle çalışan ve bugün de emeklerinin ürününü alan çocuklarınıza, çocuklarımıza son dersimi vereceğim. Merak buyurmayınız, saatler saati ders anlatacak değilim. Bu ders törel, yani seremoniyel bir derstir. Ama belki beş on dakikanızı alır. Sevgili öğrencilerim, son dersimiz deontoloji. Gerçi ilk başladığınız sıralarda bu dersi aldınız, sınavına girdiniz, daha üst sınıflara geçtiniz ama ben size haber vereyim ki bu dersin sınavı hiç bitmeyecek. Meslek yaşamınızın sonuna kadar her gün, her saat, her dakika aletlerinizi elinize aldığınız her seferinde ve fotöyünüze hastanızı oturttuğunuz her gün defalarca ve defalarca bu dersin sınavını vereceksiniz. Bu dersin öğrenimi de bitmez. Her gün yeni bir etik sorun karşısında kendinize yeni değerler üretmek, o değerleri tartışmak, o değerleri önermek ve savunmak zorundasınız. Ancak yeni sorunlar karşısında yeni değerler üretildiği zaman deontoloji var olur. Demek ki deontolojinin kaynağı etiktir. Deontolojinin kaynağı olan etiği de dışarıda aramamanız gerekir. Onu da sizin vicdanınız ve içinde yaşadığınız toplumun değer yargıları kıyas yoluyla üretecektir. Şunu bilmenizi istiyorum ki bütün değerler günceldir. Ayakta olan bütün değerler işlevsel olduğu için, bir işe yaradığı için, daha açık konuşayım, toplumun belirli bir ihtiyacına Cevap verdiği için ayaktadır ve kendi kendine zorlayıcıdır, yaptırımlara dayanır ve dayatır. Yani bir takım emir ve nehilerdir ki siz ona uymak zorunda kalırsınız. Bunların bir kısmı yazılıdır, onlara mevzuat diyoruz. Bir kısmı moral dediğimiz mer'i ve cari olan ahlak sistemidir ki onu da insanlık ve sizin içinde yaşadığınız kendi toplumunuz üretir. Okulunuz üretir, meslek örgütleriniz üretir, siz kendiniz üretirsiniz sorunlar karşısında çözüme uğraşa uğraşa ve ona uymak zorunda kalırsınız. Ama bilmiş olunuz ki yeni ihtiyaçlar karşısında bütün değerler zaman içinde işlevselliklerini kaybedebilirler, çökerler ve yerlerine başka değer yargıları insanların eylemlerine yol gösterir. Bunların bazıları çok işlevseldir. Binlerce yıl ayakta kalır, bazıları moda gibidir, craze dedikleri sosyal bilimcilerin, gelir ve geçer. Çok ilginç bir tarihsel olgudur ki, sizin mesleğinizin değer yargıları iki bin beş yüz yıl önce kağıda dökülmüş olan değer yargıları hemen bütünüyle ayakta kalmıştır. Ben size derslerimde de söylemiştim, bugün de söylüyorum, hekimliğin değer yargıları, yani ant metninde özetlenmiş olan ve bizzat Hipokrat'ın kaleminden çıktığına inanılan bu kuralların hiçbiri işlevselliğini kaybetmemiştir. Neden acaba? Neden? Çünkü sizin işleviniz değişmemiştir. Toplumun sizden beklediği işlev değişmemiştir. Nedir sizin işiniz? Hizmetinize talip olana elinizden geldiği kadar hüsnü niyetle sağlığını bağışlamaya çalışmak. Yani o kişinin sağlığına hizmet etmek. İşte bunun için siz mesleğinizin, bunun için bilginizi, bunun için becerinizi serbest piyasa koşullarında pazarlıyorsunuz ve dürüst bir akitte taraf oluyorsunuz. Hastanızla sizin aranızda bir akit. Siz ona bir nefes sıhhati bağışlayacaksınız. Yeryüzünde hiç değişmeyen en büyük nimeti ve o da size çoluğunuzun çocuğunuzun ekmek parasını verecek. Bunun için neye güvenecek? Muayenehanenizin duvarına asacağınız diplomaya, kapıdan girer girmez bilecek ki siz mesleğin ehli bir kişisiniz. Kompetans açısından, bilgi ve beceri açısından güvenilir kişisiniz. Çünkü bir okuldan bir e, diş hekimliği fakültesinden diploma almayana günümüzün yasaları hekimlik ettirmez. İki, orada resminizi gördüğü zaman bilecektir ki diplomayı alan sizsiniz. Yani Diplomanızı birine kiralamamışsınız. O kişi sizsiniz. Sizin yerinize bir şarlatan bu işi yapmaya kalkmıyor. Üç, bir şeye daha güvenecektir. Siz bu mesleği hüsnü niyet kuralına uygun şekilde yürüteceksiniz. Çünkü yemin etmeyene diploma verilmez. Duvarınızda diplomayı gördüğü anda sizin sadece bilgi ve becerinize değil, ahlakınıza da güvenecektir. Çünkü iki bin beş yüz yıldan beri hekimlerle hastaları arasında, iki bin beş yüz yıldan beri hekimlerle mensup oldukları ocağın bütün müntesipleri yani meslektaşları arasında bir sözlü anlaşma vardır. Burada bir yaptırım da vardır. Kişinin kutsal inançları, kişinin namus ve şerefi, yani çocuklarına da sirayet edecek olan bir sosyal saygınlığı. Bu hüsnü niyet kuralları hiç değişmemiştir. Çünkü sizin işleviniz değişmedi. Ve öyle sanıyorum ki ben bin yıl daha sonra gene bu yeminler edilecektir. Çünkü ne kadar teknik ilerlerse ilerlesin, hekimin temel sorumluluğu ve yetkisi değişmeyecektir. Sağlığa hizmet etmek ve ekmek parasını kazanmak. Bunu dürüst bir şekilde, kurallara uygun bir şekilde kazanmak. Şimdi edeceğiniz yemin Hipokrat andıdır. Su katılmadık Hipokrat andıdır. İki noktasında günümüze uydurulmuştur. O da lafızda uydurulmuştur, ruh, ruhta uydurulmamıştır. Bir tanesi zehir isteyene vermeyeceğim diyoruz, biliyorsunuz. Bugün kastedilen uyuşturucu madde ticareti yapmamasıdır hekimin. Yani reçete satmayacaksınız. Ama orada çocuk düşürme babında onu ikiye bölerek söylüyorum ben. Zehir vermeyeceğim, ölümün yolunu göstermeyeceğim ve yasal koşullar dışında çocuk düşürtmeyeceğim. E, siz yukarıda çalışacağınıza göre çocuk düşürtmek söz konusu değil. Onu jinekologlar düşünsün ama onlara da bu yemini ettiriyoruz, hiç merak etmeyiniz. İkincisi ve sonuncusu, bir hastanın mesanesinden taş çıkartmayacağım, bunu ehline bırakacağım. O zaman bu işi yapanlar ayrı bir meslek erbabıymış. Biz de diyeceğiz ki, yetkili olmadığım müdahaleleri yapmayacağım, bunları ehline bırakacağım. Bunun dışında hepsi, hepsi, hepsi tamamen Hipokratik metne aittir. Bir de başta Hipokratik metinde biliyorsunuz o bir tapınak yeminidir. İşte Hekim Apollo, Hygieia, Panacea, bütün tanrılar ve bütün tanrıçalar önünde onları tanık tutarak yemin ederim ki, ama bugün artık o tanrılara inanılmıyor.
Ama insanların kutsal iş, inançları bugün de var. Bin yıl sonra gene olacak, iki bin beş yüz yıl sonra gene olacak. Ve insanlar o kutsal inançlarını şahit gösterdikleri zaman kolay kolay yeminlerini çiğneyemeyecekler. İnsanın kutsal inancı vardır. Dini inancı vardır, bayrağı vardır, şerefi vardır, namusu vardır, ahlakı vardır, çocuklarına bırakacağı manevi bir miras vardır. Bunların hepsi kutsaldır. Ve nihayet birazdan üzerine el basıp yemin edeceğiniz şu kitaplar ve alın teriyle çocuklarınızın ekmeğini kazanacağınız şu aletler, onlar sizin tanığınızdır. Bunun anlamı, ben bu andı çiğnersem mesleğime de ihanet etmiş olurum. Bunlar bana haramdır anlamına gelir. Evet, yaptırımda en kutsal inançlarım önünde diyoruz. Bunların hepsi ona dahil. Vicdanınız, namusunuz, imanınız, bayrağınız, mesleğinizin şerefi hepsi. Sonunda bir de laik yaptırım var. Ben buna uyarsam, herkesin önünde şerefle anılayım, uymazsam zıttına uğrayayım. Bunun ne büyük bir sorumluluk olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Provada da dinlediniz. Tabii büyük bir hüsnü niyet ve büyük bir güçle andınıza sahip çıkmanız gerekir. Sonra uymazsanız çok yazık olur. Şimdi izninizle yemin metnini alalım. Çocuklar yemin vaziyeti alalım. Hı hı. Efendim yemin edilecektir. Lütfen ayağa kalkalım. Çocuklar çok yüksek sesle. Adımın geçtiği yerde kendi adınızı anarak şahsen yemin edeceksiniz. Andınız sizi kişisel olarak bağlayıcıdır. Ben Fuat Göksel,
Ben
en kutsal inançlarım önünde,
en kutsal inançlarım önünde,
öğretmenlerim, meslektaşlarım ve burada bulunanlar önünde,
öğretmenlerim, meslektaşlarım ve burada bulunanlar önünde,
onları ve kendimi tanık tutarak,
onları ve kendimi tanık tutarak,
söz verip and içerim ki,
söz verip and içerim ki,
bu yüce sanatı bana öğreten öğretmenlerimi
bu yüce sanatı bana öğreten öğretmenlerimi
annem ve babam gibi tanıyacağım.
annem ve babam gibi tanıyacağım.
Elimde olan iyiliği
Elimde olan iyiliği
onlardan ve çocuklarından esirgemeyeceğim.
onlardan ve çocuklarından esirgemeyeceğim.
Meslektaşlarım kardeşlerim olacaktır.
Meslektaşlarım kardeşlerim olacaktır.
Mesleğimin bilgilerini yasal hakkı olmayanlara öğretip,
Mesleğimin bilgilerini yasal hakkı olmayanlara öğretip,
onların yasa dışı hekimlik etmelerine
onların yasa dışı hekimlik etmelerine
destek olmayacağım.
destek olmayacağım.
Benden zehir isteyene onu vermeyeceğim gibi,
Benden zehir isteyene onu vermeyeceğim gibi,
kimseye ölümün yolunu göstermeyeceğim.
kimseye ölümün yolunu göstermeyeceğim.
Yasal gerekler dışında çocuk düşürtmeyeceğim.
Yasal gerekler dışında çocuk düşürtmeyeceğim.
Kimsenin bedenini ve kişiliğini kötüye kullanmayacağım.
Kimsenin bedenini ve kişiliğini kötüye kullanmayacağım.
Hastalarımla cinsel ilişkide bulunmayacağım.
Hastalarımla cinsel ilişkide bulunmayacağım.
Yetkili olmadığım müdahaleleri yapmayacağım.
Yetkili olmadığım müdahaleleri yapmayacağım.
Onları ehline bırakacağım.
Onları ehline bırakacağım.
Kasıtlı bütün kötülüklerden kaçınacağım.
Kasıtlı bütün kötülüklerden kaçınacağım.
Gerek mesleğimi uygularken, gerekse onun dışında,
Gerek mesleğimi uygularken gerekse onun dışında,
görüp işittiklerimi bir sır olarak saklayacağım.
görüp işittiklerimi bir sır olarak saklayacağım.
Hiç kimseye açmayacağım.
Hiç kimseye açmayacağım.
Nereye girersem gireyim,
Nereye girersem gireyim,
hastaya yardım için gireceğim.
hastaya yardım için gireceğim.
Bütün ömrümü
Bütün ömrümü
dürüst ve temiz bir insan olarak geçireceğim.
dürüst ve temiz bir insan olarak geçireceğim.
Eğer bu andımı tutar ve verdiğim sözden dönmezsem,
Eğer bu andımı tutar ve verdiğim sözden dönmezsem,
bütün insanlar arasında şerefle anılayım.
bütün insanlar arasında şerefle anılayım.
Eğer sözümden dönersem,
Eğer sözümden dönersem,
bunun zıddına uğrayayım.
bunun zıddına uğrayayım.
Allah yardımcınız olsun. Evet, çok teşekkür ederim. Sağ ol, var ol.
Nefes tüketti.
Of be, ne diyorsun ki?